Herkese merhaba arkadaşlar. <clears throat> Gene uzun bir aradan sonra Twitter'da çok konuşulan hisselerden analizler yapmaya devam ediyoruz. Öncelikle kanala hoş geldiniz. Yeni katılan arkadaşlar varsa abone olup bildirimleri de açarlarsa yayından haberleri olmuş olur bundan sonraki videolardan. Çünkü bu ekranda görmüş olduğunuz, şu anda görmüş olduğunuz hisselerin hepsini ve daha fazlasını nereden baksanız 290 tane videoyu <clears throat> burada hemen hemen yayınlamış durumdayız. Hemen hemen her güne bir hisse veriyorduk ama işte iş yoğunluğu, bayram, o bu derken böyle bir 5-6 günlük bir durum, video koyamama gibi bir durum söz konusu oldu. Abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim arkadaşlar. Onun dışında şöyle de bir durum var. Videolara beğeni ve yani like atıp aynı zamanda da nokta dahi yorum yaparsanız çok makbule geçer. Çok fazla buraları uzatmadan Twitter adresimden de bahsedeyim. Buradan da takipleşip mesajlaşabiliriz. Bunu da yaptığımız arkadaşlar var. Aralarda buralarda şey yapıyorum. Yorumlarda bulunuyorum. Bilginiz olsun. Aynı zamanda da yaptığım videoları, analizleri buradan paylaşıyorum. Buradan da takip edebilirsiniz. Öncelikle endekse bir bakalım arkadaşlar. Ha şunu da söyleyeyim. Tuncay Turşucu'nun videosunu izledim. Uzun bir yarım saat 40 dakikalık bir videosu var. Yakın zamanda 5-6 gün önce, belki daha fazla zaman olmuştur. Paylaşmış. Daha yeni izleme fırsatım olmuştu. Orada şöyle bir şey diyor. Yani yükseleceğini öngörülebilir hisselerden, yani alanlardan, yükseliş beklenen alanlardan bahsediyor. Tabii ki yatırım tavsiyesi niteliği taşımamakla birlikte benim kendi videodan anladığım kısmı otomotiv sektörü ve akabinde hani yazın gelmesiyle birlikte ulaşım, hani hava yolları firmaları ve <clears throat> şeyler, perakende işte içecek ve benzeri şekilde bunları da göz önünde bulundurun arkadaşlar. Kendisine de video için teşekkür ederiz. Yani ben arada denk geldikçe izliyorum. Fırsat buldukça izliyorum. Güzel videolar, yani güzel paylaşımlar oluyor. Biz ne dedik endeks için arkadaşlar? Şimdi Tobo beklentisini artık böyle bir burada bir saldı. Burada bir kafasını eğdi ama sanki ha bu arada videoda şey de diyor. Ben de aynı fikirdeyim. Endeks şeye kadar bir salınım, yatay ve yukarı aşağı ufak ufak hareketler edebilir seçime kadar. Seçim belirsizliği var. Ve umarım yani seçim fiyatlanması gerçekleşmiş olur. Onu da ben söyleyeyim. Sonrasında da yön yukarı doğru olur diye düşünüyorum. Eğer şey olursa, yani daha fazla aşağı salmazsa seçimden sonra da beklenen şeyler, kamunun beklediği şey gerçekleşirse, eğer fiyatladıysa borsa bunu yukarı doğru çıkar ama beklenmedik şeyler biliyorsunuz sıkıntı yaratabilir ve iyice tereddüte sokabilir piyasayı. O zaman da tekrar başka bir düşen kanal sıkıntısı yaşarız. Umarım olumlu olur. Olumlu ve olumsuz senaryolara geçecek olursak yorumların dışında. Olumlu senaryo arkadaşlar buradan teyidini almış ve artık hani 5022 biz ne dedik? 5014'ün altına düşmemesi lazım. Yukarıdan aşağı çekmiş olduğumuz kanalın üst bandına buradan teyit almış durumda gibi. Ama ben biraz daha kalın ve hacimli bir mum beklerim. En azından BIST 30'da bir yükselen bir hacim beklerim. Ve burada artık yukarı doğru şöyle söyleyeyim arkadaşlar, 5200'leri bir kritik zorlamayı beklerim. Ama yatayda biraz daha devam edecekse zaten şöyle dikkat ettiğiniz zaman şu yatayda olan kısım 14-15 Mayıs'a falan tekabül ediyor. 17 Mayıs gibi <clears throat> şurada şöyle bir balık kafası var. Buraya doğru yatayda hareket edip sonrasında eğer yönü yukarı olursa yukarı, aşağı olursa aşağı. Aşağı olursa siyah kısmı görüyorsunuz arkadaşlar. Bunu her gün konuşuruz yeni gelen arkadaşlar için. Ve <clears throat> aynı şekilde biraz daha genişleyen bir kanal olur arkadaşlar. Biraz daha farklı bir kanal olur aşağı doğru. Ve bu kanal içerisinde eğer aşağı doğru hareketi gerçekleşirse buradan direnç olarak görür ve 5300 ile 5200'ü asla aşamaz. Aşağı yönlü verir. Sıkıntılar baş gösterir. Onun dışında yukarı yönlü hareket olursa kırar ve tekrardan 5400'den tekrar teyidini alır. Üst kanalı artık ben kanal içerisindeki hareketime devam ediyorum der ve o zaman çok farklı senaryolar konuşur. Olumlu ve olumsuz senaryolar bu şekilde arkadaşlar. Peki bugünkü hissemiz ne? Gesan. Gesan bayağı, yani girişim elektrik sanayi bayağı çok konuşulmuş arkadaşlar. Şimdi Gesan'la alakalı çok fazla video bulamazsınız benim kanalımda. Çok fazla yorumlamadım arkadaşlar. Şöyle bir şey söyleyeyim. Birincisi şu direnç bölgesini sağlam aşmış ve gördüğünüz üzere 74.05, yani 74.05 ile 70.30 arasında böyle bir, zaten orada bir de 70.30'da Fibo var arkadaşlar. Oraya doğru bir gelme çabası var. Onu kırmış. Yukarı kadar çıkmış. 90'ları falan, 88, 89, 90'a ramak kala herhalde 90 herhalde oradan geri dönmüş. Şimdi aşağı doğru inişte ya buradan teyidini alacak arkadaşlar.
Ya da şu kardeşimiz büyürse aynen lineer regresyonu gösterelim. Ya da kanal içerisinde girerek burada küçük hareketlerine devam edecek. Ve sonrasında tekrardan yukarı kırma. Olumlu senaryo için iki ihtimal var. Ya kanalın üstüne geçecek. Burada da bahsettiğimiz yer 76-77'lerin üstü. Ya da kanalın içerisindeki hareketine devam edecek ve çok fazla 74 ile 70, yani 70-30'u kırmadan aşağılara da böyle buralarda yataya doğru seyir halinde olup sonrasında da ya yukarı yönlü ya da işte kanalın üst tarafını zorlayacak ya da bir üst kanal daha oluşturmaya, paralel bir kanal daha oluşturmaya çalışır. Olumlu senaryo bu şekilde arkadaşlar. Yani takip ederse ufak ufak gider. Bu da başka bir uzun vade durumu ama 90'dan giren arkadaşlar için söylüyorum. Şu anda kanalın içerisine tekrar bir geri dönüşü ve yataya doğru, hani orta bandı sever yapısı var. Oralara doğru gelme isteği olabilir. Peki olumsuz senaryo için ne diyoruz? Olumsuz senaryo için şunu söyleyebiliriz. 70-30'u kırar arkadaşlar. Aşağıda hemen şey var. Böyle 65 seviyeleri falan var. Ben burayı çok fazla kırabileceğini düşünmüyorum. Kırmak isteyeceğini düşünmüyorum. Kırarsa alt kanala iner. Bayağı sıkıntı yaşatır. Ama ben yani şu bölgede 65, yani 63.50 ile 67 arasında eğer burayı kırarsa belki iğne atar ve yoluna üst kanalda gene, yani kanalın üst tarafında ikiye ayırdığımızı düşünürsek üst tarafında 70'li seviyelerde gene devam etme ihtimalini daha yüksek buluyorum. Ama olumsuz senaryoyu gene konuşacak olursak arkadaşlar, olumsuz senaryoda 70-30'u kırar. Sonrasında 65 seviyeleri kırar ve 59-60'ı da kırdıktan sonra aşağıda 50'ler konuşulur. Bayağı sıkıntılı olur. Yani şu bölge o zaman şöyle 48'ler, 49'lar, 50 falan bayağı konuşulacak pozisyona gelir. Ama dediğim gibi şu anda zaten yukarıya çıkamamış. Yani RSI tarafına baktığınız zaman da şöyle açık açık konuşmak gerekirse düşen bir RSI var, stok RSI. Fiyat yukarıda sabit kalmış bir bölgede. Çok da yani birbiriyle zıt hareket yapmış. Hareketin artık yönünün aşağı olacağı biraz aşikar. Onun dışında yani olumsuz senaryo, belki olumsuz senaryo içerisinden, kötü senaryolar içerisinden yatayda devam etmesi biraz daha olumlu gibi bakılabilir. Ama 90'larda giren arkadaşlar için ne yazık ki kanalın içerisine geri döndüğünü söylemek istiyorum. Tabii ki al sat tut tavsiyesi değildir. Herkesin stratejisi kendisini bağlar. Benim kendime notlarım şeklindedir. Naçizane kendi düşüncelerimdir bunlar. Tilson bize ne diyor? Tilson en son sell vermiş arkadaşlar. Yani bizim burada bir kararsızlık yaşamış ama ben stok R S I'ye bakıyor olsaydım bu kardeşe şey derdim yani. Şurada bu malı geçmiş olsun derdim. Kıramadığı takdirde geçmiş olsun derdim. Şu anda bahsettiğimiz bu karar noktasındaki 74 ile 70-30 arasında oralara böyle bir sarkma, onun üstünde biraz durma çabası sarf edebilir yakında. Belki kötü bir senaryoda aşağı doğru hızla iniş dediğimiz gibi olumsuz senaryoya yakın olur. Aynı zamanda abi şimdi küçük hareketli ortalamaya baktığımız zaman da küçük hareketlerin ortalamasına. Burada da 10 günlük 30 günlüğü yukarıdan aşağı kesmiş. Sıkıntı. Burada biraz araları açılırsa bu bölgede biraz toparlayıp stok R S I'nin 50'nin üstüne atarsa o zaman buralarda bir şeyleri olur. Ne derler? Hareketliliği olur. Ama şu anda görünen köy yani şu çektiğimiz 74 ile 70-30 arasında belki şu bölgelere, 60'lı bölgelere geri gelme ihtimali olabilir. Umarım bu bölgede teyidini alır. Teyidini aldıktan sonra başka şeyler konuşulur. Ben bile burada yanılırım. Ben belki Fibonacci seviyelerinde 99'lar, 100'ler konuşulur ama tetikte olmakta fayda var. Benim naçizane görüşüm bu şekilde. Peki arkadaşlar saatliğe de bakalım, ondan sonra yorumumuzu bitirelim. Yani saatliğe baktığınız zaman da böyle bir omuz baş omuz mu desek bir şeyler var burada yani. O yüzden aşağıda kendisini bir anda 70 seviyesinde bulabilir. Oradan tepki alabilir ki burada almış. Şurada ufak bir gap var arkadaşlar. Bunu da yani şurada da gap var zaten. Bunları almak isteyecektir muhtemelen. O yüzden şu bölgede dedim ya 70-30 işte biraz geri çekilme olabilir. Şöyle bir 8.40'a kadar. Belki şu bölge çok yoğun olduğu bir bölge 65-70'e kadar. Tetikte olmakta fayda var. Hacime baktığın zaman hacimde de böyle bir düşüş var. Toparlayamıyor kendisini. Omuz baş omuz eğer formasyonla gerçekleşirse kendisini 65'lerde 66'larda bulabilir. Yani kötü senaryoyu kötüyü çağırmak gibi değil ama tetikte olmak için önemli noktalardayız arkadaşlar. Sonra yani vade uzanır, uzatılır vesaire. Siz sıkıntıya düşmeyin diye ben tüm fikirlerimi olumlu veya olumsuz söylemek zorundayım. Eğer olumlu senaryo gerçekleşirse zaten çok başka şeyler konuşuruz. Olumlu senaryonun gerçekleşmesi için de 74 ile 70-30 yani 74 ile 70-30 arasından yukarıya agresif bir hareketlilik göstermesi lazım. Ama şu anda yani zor gibi duruyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve nokta dahi olsa yorum yapmayı, arzuladığınız hisse varsa onları yorumlamam için de aşağıda etiketlerde yani etiket koyarak, hashtag koyarak yazarsanız çok makbule geçer. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Desteklerinizi esirgemeyin.